Bir tane şerit seç.
Evet.
Helal sana.
Çukur var da.
Gördüm. Gayet de güzel geçti. Sağa döneceğiz. Geniş de dönebilirsin.
Hı hı.
Bak sürücü adayları nasıl oldu? Sen artık sürücü adaylığından bir tık çıktın bence.
Değil mi ama?
Kesinlikle. Geniş dön lütfen. Sinyali verdin mi?
Verdim.
Bravo. Bak gördün mü? Soldan, sağdan gelen de gelebildi.
Hı hı.
Veda et videoya.
Bay bay. Rahatladın mı şimdi? <laughs>